Ama bekle. Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Zoo Tycoon'a, yani hayvanat bahçesi oyununa hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber hayvanat bahçesi yapacağız. Maalesef bugün yanımızda Ertuğrul yok çünkü serverlar sadece ve sadece 4 kişilik. Ertuğrul da artık isterse gelir. Biz şimdi hemen kendimiz bir başlayalım. Evet, ilk baş biz de hemen yeşilleri yapacağız ilk zaten. Yeşillerden değişik şeyleri yaparsak yani Robux'lu zaten, Robux'lu olanları yapamıyoruz. Evet, 50 lira diyor. Şimdi bana 70 lira geldi, 50 lira verdim.
Vallahi her yer Zahit abi her yer dolu ya.
Evet.
Yani bu ne biçim? Aa, merkez başlıyor.
Ha.
Merkez gidiyorum.
Şimdi bir adam geldi gitti. Ve boyu da yaptım.
100 lira diyor.
Bunny'yi.
Aa, ben ön tarafı yaptım.
Ben şimdi başka... Aa, karot. Bekle.
Abi aa.
Aldım. Şunu da alayım.
Bir kostümleri geldi.
Evet arkadaşlar, Discord sunucumuza katılmayı unutmayın.
50 lira benim 60 var.
Son videomu da beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın.
Allah Zahit abi.
Bütün videolarımızı izlemeyi de unutmayın. Çok güzel ve eğlenceli videolar çekiyoruz. Eğlenirsiniz bizim kanalımızda.
Zaten bana
İki tane çocuk, çılgın çocuk hep beraber güzel bir şekilde ilerliyoruz. Bu aralar izlenmemiz çok fazla. Son attığımız videoya çok fazla ilgi gösterilmedi ama olsun. İzlenmemiz çok fazla ama abonemizin de artmasını istiyoruz. Hadi artık asıl konu oyunumuza geri dönelim. Evet, ne ara 268 lira mı oldu? Ama bayağı para lazım.
oğlum sen bu arada sen buraları nasıl yaptın?
Ertuğrul yine full. Sen benimkine mi gelmeye çalışıyorsun? Benimki full Ertuğrul. Ben boş olunca seni çağırırım. Yani boş olunca da direkt dolar zaten. Hiç boş olacağını da sanmıyorum.
Ya dolmaz ya.
Evet. Aa!
İnek o.
Şimdi inek alacağız. Mı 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 diye gezecekler.
Ya bir tane <laughs>
Hadi birazcık arkadaşlar sesini açalım.
inek sesi duyarım biraz. Kanka ben de daha çok gelme. Ben daha ilk şuraları yapmıştım. Şu kasapları bile arka yolu.
Tamam. Hadi Ertuğrul otur. Burada bir zıp zıp zıplayan bir tane tavşan var. Evet, 339 lira var. Şimdi şunu da alayım. Şu an evet 349. Böyle ziyaretçiler yavaş yavaş gelmeye başladı. Ama ziyaretçilerimiz çöplerini yola atmasa çok da güzel olacak.
Ne oluyor? Evet, büyüdü. Evet arkadaşlar, biz sizin için çoğu şeyi upgrade edeceğiz. Ama ilk önce yapabileceğimiz kadar şey yapalım. Evet, onlar bazı şeyler 0 lira. Bana da çok hızlı para gelmiyor ya. Tamam, ben burada bir şey yapamıyorum. Şuralara bir bakayım. Upgrade yaptın mı? Tamam, biz de yapalım o zaman.
Şimdi inekleri de açacağız.
Ana! Ben tavşanımın beyaz... Ay!
Bende 9 kişi var.
Kanka bunların yemek yeme sesi bir değişik. Aa, otura yükselteyim. Aa, arkası kapalı yaptı.
Benim paramın yettiği bir yer var mı? Şunları ben de bir upgrade edeyim. Ya da yok arkadaşlar ya. İlk sandalyelerimiz. İlk böyle size arkadaşlar. Amacımız zaten size her şeyi göstermek arkadaşlar. Amaç bundan başka bir şey değil. Şimdi ben zaten diğer şeyleri gösteririm size. Diğer yerleri de gezmeye gideriz. Bizim böyle çok hızlı paramızın geleceğini de zannetmiyorum. Çünkü bayağı uzun bir oyun.
Kanka ben yerdeki çöpleri topluyorum. Bizim adamlar hep yerlere çöp atıyor.
Neyse arkadaşlar, hadi biz şu ineği de alalım, sonra gezmeye gidelim. Zaten bizim burada çok bir şey yaptığımız yok. Sadece Tycoon'la uğraşıyoruz. Şimdi hadi gidelim. Sonra da birazcık para kasarız. Evet arkadaşlar, burada hiçbir şey yokmuş.
Abi inek 500 bin istiyor.
Çıkalım.
500 bin.
500 lira yani arkadaşlar. Hemen. Evet. Tavşanları alıyor bu adamın da.
Bunu da yükselteyim.
Bakın arkadaşlar, bu adam bir sürü şey yapmış. Burada tavşanlar var. Bir sürü oturak var.
Burada popcorn yeri var. Bizim de yavaş yavaş paramız geliyor. Sol tarafa bakanlar varsa paramızı görürler şu an. Bayağı geliyor. Evet. Evet, burada da bir tane baloncu falan var. Şurada zürafa bulacak adam. Yok yok, diğerler zaten birazdan. Yani duymamışlarsa çok önemli değil. Bu bağırıyor mu? Bağır lan inek. Yani şimdi teknik olarak şöyle bir şey düşünün arkadaşlarım. Şimdi soruyorum size. Tamam. Aa, ineğin sesi. Soruyorum size. Bir tane şeyde ineğin ne işi var? Ne? Hayvanat bahçesinde inek olur mu ya da?
Oğlum bak Orhan. Bak ben sana o kadar yeniliyorum. Şöyle oluyor. Ben onları yenilemeyeceğim. Neden?
Onlar sonra ya, ben az bir şeyi Tycoon'daki her şeyi göstermek istiyorum.
Kanka ben bütün her şeyi yeniliyorum ha.
Evet. Evet, ilk bir ben çöpleri toparlayayım.
Kanka ben Aa abi 300 bin, 400 bin.
Aa, ne yapmış? Bunu da temizleyelim. Bu inek de burada duruyor.
Zaten 300 bine ben keçi aldım.
Ha. Evet, ben artık 2 tane ineğim var.
Sende var mı onda?
Yok, ben şimdi
Kanka çöplü. Kanka şu ineklere dikkat edin ha.
bende de 2 tane var.
Kanka bu ne? Bu ne ya?
Birbirlerinin içine giriyorlar.
Zahit abi sana bir şey söyleyeceğim. Satın alma yerin içine şu baksana ya.
Tamam.
Abi.
Arkadaşlar ne kadar çok çöp kutusu koysak bile çöplerini atıyorlar yere. Onu durduramıyoruz onu da. Neyse arkadaşlar, biz biraz bir bekleyelim. Paramız bir 5-10 bin olsun. Öyle videomuza devam edelim. Hem böyle çatır çatır size her yeri gösteririz. Hadi şimdi bir paramızın 5000 olmasını bekleyelim. Şu an herkes iyi oldu ama şöyle bir şey oldu. Dingo'nun ağrına döndü. Evet, Dingo'nun ağrını bilenler yoruma yazsın lütfen.
Kanka benim serverım boş olduğunu yerden benim server'a gel.
Kaç kişi var?
Şu anda 4 ama belki azalabilir.
Evet arkadaşlar, ben de artık bu arkayı yapmaya başlayacağım. Ha, durun, ilk şu şeylere bir havuç atalım. Bakalım başka neler çıkacak.
Kanka benimkiler neden öldürmüyor? Ya bak biri
Abi onu da o yedi.
zaten bak birisi havuç veriyor, tamam, diğerisi de kaka yapıyor.
Aha bakalım şimdi Matrix. Ya.
Kestik. Tamam arkadaşlar, ben de ikisi de şimdi sevinmiş. Şunları yapmaya devam ediyorum. Oo baksana, ben de buraya kadar açtım. Full storage. 3500 falan. Ben en pahalısından alacağım için 3500'lü bekleyeceğiz. Ama evet tamam, biz 3500'lü bekleyelim. Şundan da alayım. Evet. Onu artık böyle 20. Bayağı kişi gelmeye başladı.
Tavşanlar ağlıyor. 2. Koşun tavşanlar ağlıyor. Allah bu ne? Al. Tamam. Hala ağlıyor. Evet, ikisi de ağlıyor. Aa, bir tanesi. Bir tanesini susturdum, bu sefer de diğeri ağlıyor. Bu ne? Susana. Ha, tamam. Evet, bir tavşan susturmaya çalışırken 1800 lira daha gelmiş. Hemen şöyle şu arkadan yine yapmaya devam edeyim. Aa, 1500 liraymış orası. Tamam, hemen şu arkaya geçeceğim. Ya evet, çalışan lazım. Ama böyle çok da lazım değil yani. İşleri yetişebilirsen. Evet, çılgın markette. Çok fenaydı. Evet, ama orada hem kendisi. Neyse arkadaşlar, şu anda 300 liramız daha var. Onu da harcamaya çalışalım. Ne? Hı hı. Oraya mı? Abi, ne yeri olduğunu söyledik ama olsun. Ben oraya daha gelemedim ki artık. Neyse arkadaşlar, biz
Şeyi bekleyelim. Para gelmesini sonra hep beraber devam ederiz.
Bakalım.
Ama ilk önce ortalıktaki kötü şeyleri toplamamız lazım.
Arkadaşlar artık benim girme zamanım geldi.
Ertuğrul da şimdi girecek.
Evet çünkü 3 kişi geldi.
Çabuk ol.
Tamam.
Aha, dördüncü kişi geldi.
Aa.
Tamam, neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Ertuğrul da gelemedi. Bayağı bir bekledim arkadaşlar. Şimdi tamam, bu ineği de...
şeyini verdim. Şimdi evet, ilk storage'leri alalım. Yok, storage'leri almayacağım arkadaşlar. Çünkü storage'leri alırsak, tamam. Storage'leri alırsak hiçbir şeyimiz kalmaz diyeyim direkt. Çok pahalılar çünkü. Gerçi hadi yine Titan'ı bitirmek amacıyla alalım. 2500 liraya. Oyun mu oynasam? Tamam, da bunu alıyorum. En pahalısı en fazla para veriyor. Ben zaten bak burada mısır var. Ben bir yere iki tane şey yaptım. İki tane en pahalısından. Ve hem bak ben buradan bunu yaptım. Bir dahakine de balon yaparız arkadaşlar. Neyse ben şu oyunu oynayacağım. Bu oyun eğlenceli. O konuşuyor. Tamam hadi sen geç şöyle. Ben abi ya tek o kadar oyunun neresini çekemiyorum. Ama arkadaşlar yani tam 25 bin like gelirse yani 25 bin like gelirse hayır, artık o kadar like gelmiyor. Evet arkadaşlar, 15 like gelirse bunun devamını da çekebiliriz. Yani bugün 15 like gelirse
Yarın da bir tane başka oyun çekeceğiz arkadaşlar.
Tamam o zaman öyle.
Oğlum her gün 15 like gel. Al sen fil yerini açıyorsun. Ben buraları yaptım hepsini. Fil yerini açıyor çocuk. Ben de açtım. 200 liraya fil. File bak.
Evet, bir tane de filmimiz oldu arkadaşlar.
Oğlum iyi demiyor musun şu? Bak ben şu üsttekini aldım kaplanı.
Ben de aslan alacağım.
O da aslan.
Aa, burada bir şey daha var.
Ne?
Bu ne? Ha.
Ders var hocam, ders.
Ertuğrul tamam, onu oynamıyorsan şey yap. Evet, hemen şunları da toparlayalım. Şu an iyi gidiyoruz. Sıra şuraya. Bayağı büyüdü. Şimdi arkadaşlar yapmadığımız...
Aa, resim dersi.
Arkadaşlar evet söyleyeyim onu da. Roblox High School gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ertuğrul şu an oynuyor. Güzel oyun. Ben bugün denedim. Evet ve zürafacık da geldi. Hemen şöyle tree de walkway yapalım.
Video.
Of.
Yeşil.
Aslında bir şey
Aa, para geldi 100.
bana gelecek arkadaşlar sanırım şu an. Yani son iki şey kaldı. İki tane daha şey açınca bırakacağım. İki tane daha hayvan. Flooring. Tamam. Arkadaşlar biz yine böyle bir iyi bir para kasalım. Sonra gelelim. Ya boş ver abi. <laughs> Video kesilmiş merhaba diye giriyorum. Zaten videonun yarısını çektik. Evet arkadaşlar şimdi bayağı bir para biriktirdim. Şu an şu şeyi şey yapmaya çalışıyorum. Paramız da ne kadar, 75 bin para olmuş. Şimdi az şu hayvanların morallerini düzeltelim. Sonra diğer yerleri de yapacağız. Böyle bizim müşterilerimiz hala hep gelip duruyorlar. Ben de buradan herkese havuç atıyorum. Ama mutlu mutlu da olmuyorlar arkadaşlar. Havucu daha fazla istiyorlar. Sen al. Havucu atmıyor bir de, o çok kötü. Sesini
Evet, şu an bütün şeyler daha mutlu. Şimdi şuradaki kafesleri de alabiliriz zaten. Hatta gelmişken alalım. Tamam. Bir tane gorilla. Bir tane de bu ne? Yok, o kötü. Bir tane geyik yapalım. Evet, şimdi inekleri susturalım.
bakın bağırıyorlar. Niye hep ona gidiyor? Tamam, o mutlu oldu. Şimdi sıra filde.
Tamam. Evet. Artık yapacağımız tek bir şey var. Önümüze gelen her şeyi alacağız. Zaten 87 bin lira para olmuş arkadaşlar. Evet, şimdi yapacağımız bunlar var. Hemen parayı harcayıp artık videomuzun sonuna gelelim. Parayı artık harcayabildiğim kadar harcayacağım şimdi. Evet, şimdi yine storage. Arkadaşlar geri döndüm. Zaten para bol. Ben şimdi burada alabileceğim her şeyi alacağım. Aha tamam. Şimdi atlar da geliyor. Acaba gorili nereden alacağız?
Ha, oradaki çocuğu yapacağım.
Tamam, şimdi atı da hemen alalım. Aa, kahverengi at geldi. Evet. Bak. O çok fazla şey oldu. Parayı harcamak da zor oldu.
Şurayı da geleyim silelim de şurayı bir düzeltelim şu odayı.
Tamam.
Pislikten bakılmıyor be.
Kestik.
Tamam, ben keserim. Evet, şu an. Ama tek de bayağı para geldiği için yetişemiyoruz. Altta kalalım. O para yavaş yavaş azalıyor. Çünkü 30 saniyede harcadığımız, 30 saniyede aldığımızda ben yani 20 saniyede falan harcıyorum. O yüzden böyle.
Burada mı?
Tycoon gücü.
Burada ne yapıyor? Burada ne olduğunu ben bilmiyorum.
Ertuğrul oğlum az videodayım.
Biliyorum, kestik.
Anca öyle kestik de.
Kestik.
2000 lira bunlara verdim. Para gidiyor. Hem geliyor hem gidiyor. Ama biz daha gorili yapmadık. Aa, gorilin yeri bura mıydı?
Ben bilmiyordum. Orayı yapmadım.
Bakalım. Ha, orada da goril var. Her şeyi yaptık. Aa, şu hayvanat bahçesine bakın. Şuraya bir yapalım mı? Belki bir şey gelir orada. Abi storage daha mı var? Abi bu sefer en ucuzundan alacağım. Enclosure diye bir hayvan varmış. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Bayağı gezdik. İşte çoğu yeri de yaptık. Tycoon'umuzda. Zürafa, goril, at, <laughs> fil, inek ve tavşanları açtık. Aslında daha çok yer vardı. Enclosure diye bir tane hayvan geldi. Ama ona zamanımız yetmedi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.